Bu da domates falan herhalde. Aha, domates için. Domates toplama makinesi. Satılmış bile. <laughs> Çok güzel traktörler. <laughs> Harika traktörler. Ve çocukluğumuzun markası, üstünde büyüdüğümüz diyebilirim, Massey Ferguson standı. Artık traktörlerde gayet teknolojik markasının traktörleri. Burada da M S T'nin iş makineleri. Yani bir traktör markası. <laughs> Şurada olması gerek. Evet, Landini. Landini'nin traktörleri. Bölümler değil, özellikle traktör, iyi tohum ve gübreleme, gübre markalarının standları bayağı yoğun ilgi görüyor. Evet, İzmir Tarım ve Hayvancılık Fuarı böyleydi. Bütün standları, bütün holleri gezdik. Evet arkadaşlar, Gezendi kırk beş kanalına yeni videoya hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün İzmir Fuar alanındayız. Burada Tarım Hayvancılık Fuarı var. AGROEXPO'nun yaptığı Orion. Onu gezeceğiz, onu çekeceğiz. Bakalım tarım alanında ne gibi yenilikler var, ne tür aletler çıkmış, teknolojik aletleri göreceğiz. Baştan sona fuarı komple çekeceğiz ve sonradan sizlerin, sizlerin izlenimine sunacağız. Hadi bakalım şimdi fuara giriş yapalım. Girişte şöyle bir tanıtım billboardu var. A B C hollerinde fuarı gezeceğiz. Hangi markalar var ona bakalım. Bu arada giriş ücretsiz. Ücretsiz olarak gezebiliyoruz. Hangi markaların katıldığını buradan görebiliriz. Şimdi fuar alanına giriş yapıyoruz. Ve İzmir Fuar Alanı. Buradan giriş yapacağız. Şimdi şöyle giriş biletimizi aldık ve fuar alanına giriş yapacağız. Burası seminer alanı. Burada çiftçilerimize seminerler veriliyor. Ve buradan ilk holden giriş yapalım.
Salon C'ymiş.
Evet, fuar alanına giriş yaptık. Şimdi detaylıca gezelim bakalım. Burada Progen'in bir standı. Ve buraya hızlı bir tur atacağız. Sonra traktörlerin olduğu falan kısımlara gideceğiz. Burada daha çok yem ve sağım makineleri, yem makinelerinin olduğu alan. Burada camdan süt sağım makinelerinin bir standı. Burada Tuğra Tarım'ın bir standı. Böyle devam ediyor. Burada Demsa Genetik adında bir stand. Çok aşırı bir yoğunluk var. Yani buradaki en büyük, en çok katılımcıyı alan fuar tarım fuarı. Yıllardır gelirim. En çok ilgi gören fuar bu fuar. Olur her zaman için. Buradan devam ediyoruz. Burada Burada ürünler. Burada kooperatiflerin açtığı standlar. Bu hol daha çok yem ve süt teknolojileri. Şurada Mudurnu Yem'in bir standı. Şimdi diğer hole geçiyoruz. Şurada bir süt sağım makinelerinin olduğu stand var. Şöyle süt sağım makinesi. Şuradan geçelim. Şurada bir tarım aleti gördüm. Şurada yine bir süt sağım makinelerinin olduğu ve şurada yem makinelerinin olduğu bir stand. Burada römorkörler. Burada kocaman bir su tankeri.
Burası böyle. Burada bağ budama makaslarının olduğu bir stand. Şöyle. Şimdi buradan diğer hole geçelim. Burası dediğim gibi yem ve gübreleme su sağım makinelerinin olduğu bir bölümdü. Buradan çıkacağız. Yabancı ziyaretçiler de çok. Yabancı katılımcı firmalar da çok. Bayağı geniş kapsamlı bir fuar. Şimdi buradan çıkıp diğer hole geçelim. Şimdi B holüne giriyoruz. B holünde daha çok tarım makinelerinin olduğu bir hol. Yine buradan sağdan girelim. Türkay'ın, Azim Ziraat'ın tarım makineleri. Burada ünlünün bir standı. Bayağı meşhurdur. Ünlü. Burası da Matris markasının bir standı. Çelikel markasının bir standı. O ledli medli. Bunlar neymiş? Çelikel'in cihazları. Burada Özen Ziraat'ın devasa <laughs> tarım aletleri. Burada böyle yüzlerce tarım aleti. Devasa. Yani bunları çekecek olan traktör de nasıl olur? Onları da az sonra traktör bölümüne gittiğimizde göreceğiz. Tabii bu aletleri böyle normal <laughs> traktörler çekmez. Çok büyük traktörler olması gerekiyor. Burası Alpler'in bir standı. Burası Ata Endüstri'nin bir standı. Şu da yeni nesil zeytin toplama aleti. Yani ileride bundan almak gerek. Büyük kolaylık. Şu, bu, şu bölüm açılıyor. Şurası ağacı sallıyor ve buraya da zeytinler doluyor. Burada Aydın Pulluk'un bir standı. Burada kepçeler görüyorsunuz.
Evet, burada da devasa makineler ve iş makineleri. Ford'un bir standı var. Şöyle bir makine. Bu da dikim makinesiymiş. Filiz dikim makinesi. Burada bir stand. Burada böyle iş makineleri. Burada Cat'ın iş makineleri. Burada paletli iş makineleri. Traktörün paletliye çevrilmiş hali var. <clears throat> Şurada bir büyük aletlerden var. Güriş'in büyük iş aletleri. Şurada Longking'in büyük ve devasa iş aletleri. Böyle. Şimdi şu standa girelim. Şu araya girelim. Burada Digimac'ın büyük iş aletleri. Burada Mats'ın bir standı. Burada Isuzu'nun bir standı var. Burada Foton markasının bir standı. Arabaları ve pick-up'ları devam ediyor. Burada Özduman'ın bir standı. Burada da yine tarım aletleri. Bayağı büyük. Burada Çayırova'nın bir stand kurmuş. Ebrar'ın yine tekrardan bir standı var. Yani devasa büyük bir fuar. Her sene böyle oluyor zaten. Bu sene de böyle olmuş. Birçok firma, birçok katılımcı ve ona istinaden birçok <clears throat> ziyaretçi var. Yani çok büyük, çok güzel olmuş. Yani bir önceki geldiğimiz araba fuarındaki gibi komik değil yani. Burası gerçekten fuar dediğim böyle olur. Özdöken'in burada bir standı var. Şurada Özsan'ın bir standı. Yüksan'ın pardon. Burada yine Türkay'ın bir standı. Özsan, Tire, Tire markasıymış. Tire'den şuraya girelim. Genç Güçsan tarım aletlerinin bir standı var. Burada Özsan'ın yem muhtemelen makineleri. Bu da Şerifoğulları'nın lastik, traktör iş makinesi lastiklerinin olduğu bir stand. Bir de şey vardı şöyle e, drone'lu ilaçlama, drone'lu sulama. Onlar meşhurdu şu anda. Onlar da olması gerek. Onları da merak ediyorum. Onları, onları ve traktörleri merak ediyoruz. Şu anda o standlara gelemedik. Ama geleceğiz. Drone'la ilaçlama gibi olan standlar güzel. Burada ilaçlama, ilaç aletleri, ilaç makineleri. Ortaklar Tarım'ın bir standı.
Ovalı makinenin bir standı. Burada Kara Aslan'ın fidan dikim muhtemelen. Burada Barighello'nun değişik bir aleti. Muhtemelen domates toplama falan olması gerek. O burada böyle devasa bir iş makinesi. Bu biçerdöver gibi bir şey muhtemelen. Çok güzelmiş. Ha. Bu da domates falan herhalde. Aha, domates için. Domates toplama makinesi. Satılmış bile. <laughs> Şurada bir cihaz makine. Burada Hidromain bir standı. Burada Kobelco'nun iş makineleri. Burada. Burası da bu standda böyle. Bu holde böyle. Şimdi diğer hollere bakacağız. Burada Burkon firması, firmasının bir standı var. Bayağı büyük, bayağı güzel bir fuar. Yani tarım işiyle uğraşan herkesin gelip burada gezmesi gerek, yeni teknolojileri görmesi gerek. İhtiyacı varsa, parası varsa alması gerek. Ama tabii bu iş makinelerini kullanmak için öncelikle buna uygun traktör olması gerekiyor. Yani çok büyük traktörler gerekiyor. Yani küçük çiftçilerin traktörlerinin bu aletleri çekme şansı yok gibi bir şey. Yani en azından bizim traktörümüz bunları çekmez. Yani şimdi C standına geldik. Artık burası bizim ilgi alanımız. Traktörleri göreceğiz burada. Birden çok traktör markasının olduğu standa geldik. Hole geldik. Şuradan başlayalım. Şuradan girelim. Burada Tümosan'ın traktörleri şunlar. Traktörün muhtemelen motoru. Motor aksamı. Bir traktörün motor aksamı böyleymiş. Burada yine Tümosan'ın traktörleri. Tümosan bayağı büyük bir stand açmış buraya. Kırmızı ve turuncu renklerdeki traktörleri. Evet, her fuarda büyük ilgi gören Same'nin standına geldik. Gördüğünüz gibi devasa traktörler. Burada yeşil rengi, burada siyah rengi, resim çekilenler falan. Solis'in bir standı var. Evet. Şurada da Deutz Fahr'ın devasa traktörleri.
Deutz-Fahr markasının traktörleri. Büyükten küçüğe göre her çeşit traktör var. Her türlü tarım arazisine göre, her türlü bütçeye göre birden çok traktör var. Şimdi şuradan Erkut'a gelelim. Erkunt firmasının bir standı. Çok güzel traktörler. <laughs> Harika traktörler. Burada Massey Ferguson'un bir biçerdöveri var. Ve çocukluğumuzun markası, üstünde büyüdüğümüz diyebilirim, Massey Ferguson standı. Evet. Massey Ferguson. Burada L S Traktör'ün bir standı var. Bu yeni bir firma olması gerek. L S Traktör. Bu da Solis firmasının bir standı. Şu New Holland'ları görmedik. New Holland'ları görelim. New Holland firmasının traktörleri de güzeldir. Evet, New Holland en çok rağbet gören traktör markalarından biridir. Yani Massey Ferguson'dan sonra muhtemelen en çok rağbet gören traktör markası olabilir. Artık traktörlerde gayet teknolojik. Eskiden dört teker bir direksiyondu. Şimdi öyle değil artık. Böyle şurada Yanmar diye bir marka. Solis. Burada minnak bir traktör. <laughs> Ona göre tarım makinesi. Solis'in traktörleri. Nereden çıkıyoruz? Hah. Burada Kubota markasının bir standı. Burada Kase'nin Burada Kase'nin devasa traktörleri. Kubota tekrar. Burada Tafe. Tafe markasının daha minimal olan traktörleri. Bunlar normal traktöre benziyor en azından. <laughs> Diğerleri artık iş makinesi gibi olmuş. Büyük büyük traktörler. Güzelmiş ha rengi de. Bu da Kioti. Kioti. Kioti <laughs> markasının bir standı. Tun traktör.
Ağırlığı öne bu şekilde.
Burada Şahin Makine'nin bir iş makinelerinin olduğu bir stand. Karataş'ın standı. Buradan girelim. Evet, yine <laughs> oh, traktör. Yine devasa traktörlerin olduğu neymiş? Fendt'in. Aa, bu markada hep böyle büyük traktör yapar. Geçen fuarda da vardı. Fendt markasının devasa bir standı. Devasa traktörlerin olduğu devasa bir stand. Yani Fendt ve Valtra. Bunlar da Valtra markasının traktörleri. Burada da M S T'nin iş makineleri. Yani bir traktör markası. <laughs> M S T'nin iş makineleri. Buradan tekrar tekerleğe bak. <laughs> Ön tekerlek ve arka tekerleğin büyüklüğüne bak. Şurada bir marka daha vardı. Onu göstermedim. Onu bir daha görelim. Şurada olması gerek. Evet, Landini. Landini'nin traktörleri. Fuar alanında en çok rağbet gören standlar bir traktör, iki tohum, üç gübreleme. Bu üç stand gerçekten bayağı bir rağbet gören standlar. Herhalde bu konularda çiftçilerimizin sıkıntısı var ki bu standlara doğru yönelmişler. Yani iş makineleri falan oralar çok rağbet görmüyor. Tarım makineleri falan çok rağbet gören bölümler değil. Özellikle traktör, iyi tohum ve gübreleme, gübre markalarının standları bayağı yoğun ilgi görüyor.
Yöntemine ya da yağmurlama sulama yöntemine geçildiğinde tasarruf edecek. Kesinlikle yanlış. Basınçlı sulama yöntemine geçildiğinde yüzey sulama randımanında sulama yapılıyor. Böyle yapıyoruz değerli dostlar. Mutlaka üniversite gibi değil ama portatif bizimki gibi teknolojilerle ama kendini kalibre edebilen, her sulamadan önce yeni madde miktarına göre kendini kalibre edebilen yeni nesil A I G R dediğimiz mühendislik yaklaşımıyla yapılmış sensörlerle sulama ihtiyacının, sulama zamanının yapay zeka destekli olarak planlanması, inanın ki Torunlarımızın da aynı tarlada tarım yapabilmesi için en değerli. Çok teşekkür ederim değerli hocam.
Evet, İzmir Tarım ve Hayvancılık Fuarı böyleydi. Bütün standları, bütün holleri gezdik. Bir, bir videonun daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Devasa traktörler, devasa iş makineleri, devasa yem makineleri, ne ararsanız burada. Çiftçilikle uğraşıyorsanız, az çok da ilgileniyorsanız mutlaka bu fuarı gelin, gezin, görün. Yeni teknolojiler, yeni araçlar, yeni dair, yeniye dair her şey bu fuarda. Onun için gelin bu fuarı gezin, görün. Güzel bir aktivite olur. Kanala abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki fuarlarda görüşmek üzere. Görüşürüz.